Ha bu 5 sene, 5 sene oldu. O şey oldu ya, dışarı çıkmak, o sene almışım. Kaç lira? 100, 100, 115 lira aldım. Ha bunu bir gün, ha bunu bir gün çıkarttım. Ha adam bana aldı, bunu çıkarttım, ha bunu giydim. 5 senedir bu ayağımda, 5 sene. 5 milyar değil. 5 milyar yok. Ben 5 milyar, 3,5 milyar, boş 350 milyon para alıyorum. 3 milyar 350 lira para alıyorum. Ha sor. Ben nerede 5 milyar ona vereceğim? He? Bana diyor çık. Ben Suriyelilere vereceğim 5, 6 milyarı. Yer ben de nereye gideceğim? Ha, ben bunları nereye? Hadi bana diyor çık, ben çık. Nereye gideceğim? Hadi sen düşün. Ya. Ben hastayım hep ilaç, hele bak bak. Ben her gün hastayım. Hele bak arkadaş, Allah aşkına öteki poşete kal, onda da kalk. Her gün hastayım ha. Hele o poşete de kalk, öteki de iki poşet. Her zaman ha bir ne ben gidiyorum, ben rahatsızım. Ah, ah. Bu gömlek kaç senedir? Adam bana aldı. 4 senedir. Abi gömlek de orada asılı. Başka orada yırtılmış, yakası yok. Para yok, bir gömlek alıyor dedi 300-400 lira. Ben nerede vereceğim? Aa, el alem teyze getir, al, yemek. Ama al yani. Al.